Herkese yeniden yeni bir Brawl Stars videosundan daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars kutu açılımı yapıyoruz yan hesapta. Siz biliyorsunuz hangi gizemli midir nedir ne çıktıysa biliyorsunuz siz. Çok bir şey açacağız. Bir şey çıkacağından eminim. Ya da bir şeyler. Ramazan var yanında.
Evet.
Gençler bakın şimdi. İlk Brawl Pass'imizde bu ne bu? Raf. Raf'ın Brawl Pass'inde 1, 2, 3, 22 tane. Ay 23 tane pardon.
23.
23 tane var.
Önceki sezonda 1,
Önceki Lu'nun sezonunda da 1, pardon 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, pardon 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 44, 45, 46, 47, 47 yani 48'de var doğru rozet paketi, onu saymayın.
28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 5, 46.
47 tane açılacak şeyimiz var.
Hangi karakterlerin var istersen?
Üstüne üstlük bir dur. Üstüne üstlük kupa yolunda da 5000'den 7000'e kadar bir sürü şeyler var.
Hizmet de var.
Aynen 8 biti de arada alacağız. O zaman Ramazan ne dersin, açmaya başlayalım mı?
Başlayalım.
Önce savaş kutularını mı açalım, ne yapalım?
Aynen.
Aç bakalım savaş kutusunu.
Hatta önce küçükleri atalım. En son megaları açarız.
Tamam. Savaş kutusu açacaktık işte.
Açtım.
Büyük kutusu açtım.
Abi ikisi de şey.
Hayır karışık olmaz, aç. Evet 3, 2, 1, tamam bu kadar.
Bam.
Uzun zaman sonra kutu açılımı yapıyoruz bu hesapta. Hadi bir tane de savaş kutusu açtım. Evet.
Yüzüne Crow çıkıyor. <laughs>
Hemen şuradan bir savaş kutusu daha. Hop hop. Biliyorsunuz bu hesapta kahraman bibi almıştık. O yüzden elmaslarımız bitmişti. Elmasları da toplayacağız. Buradan kahraman bibimizi seçelim. Güzel görünüyor. Skinimiz de böyle kostümüyle dursun. Nerede bibi?
İnşallah.
Heh, burada. Evet. Devam edelim.
Havada girdin ha, havada kaldı.
Savaş kutusundan bir tane daha açtım. Güzel.
Tamam.
Savaş kutularını açarak oranımızı arttırmaya çalışıyoruz. Aç Ramazan bir tane daha. Hop hop, tamam çok güzel. Edgar Colda falan.
Ama karakter çıktı mı oran azalacak ya, o yüzden şey olacak. Çok çıkamaz.
Hadi.
Çok çıkma şansı yok.
Aynen eskisi kadar çok çıkmıyor ama çıkmıştır bir iki tane bir şey. Evet 15 tane Darryl, 5 tane Brock'a. Tamam.
Tamam. Şimdi önceki sezon.
Savaş kutuları bir dakika bakıyoruz.
İlk buranın sonra oranın yapalım ya.
Aynen öyle yapacağız. Tamam. Savaş kutuları bitmiş. Bu hesapta tabii. Yani bu sezonda.
Bu var.
Savaş kutusuna bakıyoruz. Savaş kutularını açmışız aslında.
Biraz var. Bak.
Heh, bir tane var. Hemen açıyorum. Bir tane yine 6 tane 8 tane de Jackie geldi.
Bak orada bir tane daha var.
Bir tane daha var, aç bakalım.
Tamam yavaş ya. Evet, savaş kutusu bir daha bakıyoruz. Savaş kutuları bitti.
Tamam, yok.
Şimdi büyük kutu.
Şimdi büyük kutu.
Ya beklesene Ramazan. Allah Allah, 30'dan başlamışız burada biriktirmeye. Aç büyük kutuyu. Yanlış hatırlamıyorsam 39 altın. 39 altın verdiğinde karakter oldu. Oha, 120 nedir ya? Evet. Bırak megayı. Oha, yavaş Ramazan, yukarıdan şey yap. Evet, bakıyoruz. İşte bu Gale.
Gale çıkardım. Ben Gale çıkardım. Biz mesela burada Leon çıkarmıştım. Buna da Gale çıkardım.
Ne Leon'u ya?
Ay, Leo çıkarmıştım.
Lu.
Biz mesela bu hesabı
İşte bu ilk karakterimiz kronomatik. Ramazan yavaş tamam.
hem de mega kutudan değil.
Tamam bir durun. Şimdi büyük kutu açtım ben de bir tane.
Lou çıktı.
Oo, da geldi.
Lou da geldi. Lou da geldi.
Oha.
Arkadaşlar Lou geldi.
Üst üste. Üst üste iki kronomatik. Oha. Oha, üst üste iki kronomatik.
İkisi de efsane karakterler.
Aynen. Aç Ramazan.
Hadi bir karakter daha. Yok.
O kadar da değil yani.
Tamam. Tamam da efsane oldu. Çok güzel oldu.
Oha.
Oranlar artmış demek ki. Ama oranlar azaldı ya.
Aynen ama bakacağız şimdi oranlara. Büyük kutular bitsin.
Ama Lou yerine şey gelebilirdi.
Aç büyük kutuyu.
Byron.
Boş ver şimdi. Aynen bak şey. Evet, hemen açıyoruz.